Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşım annem oluyor. Şimdi ben e, ondan beni eve götürmesini istedim. Eve götürecek beni. Bu arada şu anda e, görüntülü falan konuşmadığımız için ya da sesli arama yapmadığımız için onun sesini duyamıyorum. E, buradan chatleşmek zorunda kalıyoruz. Ben bazen petlerimle chat yapıyorum. E, benim evimi bulamadı galiba. Ben atlayayım ona diyeyim. Anne dur. Gel. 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 Ay geç. Gel diyecektim. Geç dedim yanlışlıkla. Bir tık yavaş çalışıyor telefon. Girelim. İlk. Girelim ha. Gezmek. Burger. Yemek yemeye gidelim demeye çalışıyorum. Şu anda arkadaşlar yemek yemeye de gidelim demeye çalışıyorum. Gezmek, burger. Yemek. Yemek. Neredesin? Yemek. Yemek, yemek, yemek. Yemek yazacağız şimdi arkadaşlar. Yemek. Yemek yemeliyim. Neredesin anne? Yemek yemeliyim. Dondurma yiyecek. Dondurma istiyorum. Dondurma. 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 Of. Hadi o zaman gidelim. Uuu, hadi. Dondurma, yemek, dondurma. Gel. Gezmek, anne. Of. Dışarıya çıkalım, gezelim ha. Hadi anne. Gel. Beni takip etsin. Dondurmacıyı biliyorum ben. Şimdi beni takip et diyelim. Takip. Beni takip et. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Huu, gidiyoruz. Direkt ışınlansam gelir mi acaba? Ne yapıyor? Ha, beni takip et dedim ya, dediklerimi yaptıklarımı yapıyor. Ben buradan gitmeyeceğim, tehlikeli.
Şimdi buradan direkten gidelim. Huu, hop hop. Bence bu dünya saçma olmuş. Anne. Anne neredesin? Anne. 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 Uçtu. Uçtu. Anne. Anne. Melek anne. Beni takip et. Lütfen beni takip edin. Hop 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 hop. Beni takip ediyor mu? Tamam gelsin gelsin o. Gel gel gel. Geliyor musun? Tamam. Dondurma yiyelim. Dondurma yiyeyim. Dondurma. Woo. Hadi. Gel. Benim payam yok. Bana paya ver. Bana paya ver. Heh, tamam, bana paya verdi. Alayım. Neyle alsam? Ee, üç top alayım. Annem kızar belki ama olsun. Üç top alayım. Aa, çantama da şu çikolatalı buzlu dondurmadan alayım. Çantama bir sürü dondurma alacağım. Çikolata soslu dondurma. Güzel. Çantama bir sürü dondurma alacağım. Huu, tamam bu kadar yeter. Hmm, hmm. Hepsini yiyeceğim. Şu dondurmayı şimdi yiyeceğim. Acaba şimdi nereye gitsek? Ben gezmek istiyorum. Pizza, pizza, pizza. Pizza, pizza, pizza. Pizza, pizzacı. Pizzaya ne dersin? Birlikte piz... Ay, pizzaya ne dersin? Pizzacı, pizzaya ne dersin? Oo, yaşasın. Ama ben pizzacı nerede bilmiyorum. Heh. Ha, duy, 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 duy. Nereye gidiyorsun? Duy, duy, duy. Nerede? Nerede? Nereye gitti? Ha, tamam duymuş. Bilmedim daha, bilmedim. Duy. Duy ya, daha bilmedim. <laughs> Heh, tamam. Huu. Pizzaya ne dersin anne? Cev- soruma cevap vermedin. Like de, de dersin galiba. Like dermiş. Hadi pizza, pizza, pizza. Ay ay ay. Ne oldu? Heh, pizzacı. Aa, merhaba pizza guy. Merhaba pizza guy. Uy. Merhaba pizza guy. Dur sana kalp yapayım. Sen bize el sallıyorsun. Görev veriyorsun. Sonra da para veriyorsun. Sana e, kalp yapacağım.
Yo ya da tamam. Aa, niye beni kucağına aldı? Anne indi beni, indi beni, indi beni, indi beni. Aa, kendisi gitti, beni buraya bıraktı. İndi beni, indirdi mi? Tamam, indirmiş beni. Heh, pizza. Aa, pizza çantası. Çok güzel. Neyse. Hadi pizza, pizza, pizza. Huu, pizza. Yam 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 yam. Çok güzel. Şırıl şırıl. Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar? Kaç dilim yiyebileyim? Ee, yazamadım. Aman istediğim kadar yiyeyim ya. Ne olacak? Çok güzel. Ay boğazım kurudu. İçecek istiyorum ben. İçecek. Ay içecek. Su su su. Nereye gitti? Su. Su istiyorum ben. Susadım. Su. Aa, susadım ben. Susadım. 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 Ha, suya gidelim. Su altı. Deniz. Hem susadım ve ve deniz. Denize gidelim. Deniz benim evim desem anlar mı? Denizciler. Ya denize gidelim anne. Ay dur bir dakika. Ben deniz kombinimi yaptım mı? Aa yanlışlıkla içeri girdim. Anne taşı beni. Allah. Ne oluyor? Canım annem. Neredesin? Ne oluyor? Ne oluyor? Garip bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bindirme beni. Suyu şuradan alırım ben. elli lira. Alayım ben şuradan suyu. Su alayım şuradan. Nereye gidiyor bu? elli liraymış. İçecekmiş. Alayım içeyim bari. Aa bu yükseğe zıplama içeceği. Yükseğe zıplıyorum. Uçuyorum. Nerede? Anne, anne. He, oraya mı gitmiş? Tamam ben oraya hoplarım ki. Yazık şuna ya. Gelemiyor. Huu, oo, nasıl atladım? Huu, denize. Huu. Keşke benim de binilebilir bir aracım olsaydı. Annem sadece kaykay sürmeme izin veriyor. Ondan da sürekli düşüyorum. Gel gel. Gelsene. Gel. Gel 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 gel. Anne gel. Huu. Ay ay ay. Hu, geliyoruz. Hoppa. Çok güzel. Hu, sahil. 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 Hu. Geçeyim sahile. Allah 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 Allah. Anne. Neredesin? Aa, o da kaykayı binmiş. Senin kaykayın mı vardı anne? Neyse sen buraya otur bir yere. Ee, sen buraya bir yere otur anne. Sen otur dinlen, tamam mı? Nerede bu? Aa, annem gitmiş. Otur. Otur. Aa, e, bu ne? Bir şey oldu. Ee, tamam. <laughs> Buraları kestik. Ee, ne diyecektim he? Otur. Otur. Oturun lütfen. Ben yüzeceğim. Şimdi ben buradan karakterimi değiştireyim hemen. Buna binip karakterimi değiştireyim de. Üstümü giyineyim ben en iyisi şuradan hemen. Oh oh deniz kıyafetimi giyeyim ben. Şuradan alayım hemen alt kıyafetlerden şunu giyeyim. Ee, şimdi ne yapacağım? Bunu mu giysem? Aa, ne kadar garip. Belki bu olabilir. Ama yok, bu da var, bu da var, bu da var. Bence bu olsun. Tamam. Anne, anne, anne. Ya sen niye benim dediklerimi yapmıyorsun? Oturuyorsun. Benim senin dediklerini dinlemem lazım. Sen beni takip ediyorsun. Neyse, haydi yüzelim. Umarım köpek balığı yoktur çünkü çok korkarım. Hop hop. Aa, pirana balığı. Allah'ım, Allah, ölüyordum. Orada bir şey var. Aa, çabuk onu anneme söylemeliyim. Orada bir sürpriz kutu var galiba. Anne, neredesin? Neredesin? Anne. Gel gel, kaçıyor bir de. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Çabuk. Acil. Acil. Acil gel. Ay, yazamadım. Şimdi gitmeliyim ama yakında tekrardan geleceğim. Anne. Geceye kalmadan ev, evime dönmeliyim. Ha, peki anneciğim. O zaman ben de evime geçeyim. Görüşürüz. Görüşürüz anne. Ve size de görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.